GTA Vice City'nin hikayesini anlattığım serinin 5. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümde işler çığırından çıkmış, Lance tüm işi batırmıştı. En son onu kurtarıp Diaz'ın işini bitirmek için buluşmak üzere sözleşip ayrılmıştık. Bakalım bu bölüm Diaz'ın işini bitirebilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Bölüme başlar başlamaz telefonumuz çalıyor. Konuşmayı olduğu gibi size aktarıyorum.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Başlangıç olarak bizi bir önceki bölümde telefonda arayıp beğendiği için kafesine çağıran adamın yanına gidiyorum. Tırcı gibi bıyıklı, göbekli, atletli bir abi bizi karşılıyor. Ve sen o musun diye soruyor. Kendi sorup kendi cevaplıyor. Anlamadığım şekilde ortamda gerginlik çıkıyor ve birbirimize hakaretler havada uçuyor. Tam burada giyimimize laf atıyor. Üstümdekilerin düzgün olduğunu söyleyemeyeceğim ama acaba düzgün bir şeyler giysem arasa ne değişecek miydi merak ettim açıkçası. Tommy de durur mu? Bu dalgaların üstüne adama gay iması yapıyor ve adamı daha da sinirlendiriyor. Ama neyse ki sana inanıyorum diyerek ortamı yumuşatıyor. Kavga bitince araba sürebiliyor musun diye soruyor. Tommy ise evet kadın gibi diyerek dalgaya vuruyor. Tırcı abimiz ise belki yardım edersin, erkek olduğunu kanıtlayabilirsin diyor. Bizden tekneyi alarak büyük toplarımız olduğunu göstermemizi istiyor. Sonra sahne değişiyor ve deniz kenarına gidiyoruz. Rico isimli eleman bizi karşılıyor ve birlikte yola çıkıyoruz. Görev acayip basit. Belirli dakikada tekneyle rotayı tamamlıyoruz ve bu kadar. Toplarımızın büyük olduğunu kanıtlamış olduk. Daha sonra Paula teyzesini biri arıyor. Yine konuşmayı olduğu gibi size aktarıyorum.
Better. So Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Ve nihayet beklediğim an geldi. Diaz'ın sonunu getirmek için Lance ile köprü girişinde buluşuyoruz. Yanımıza arabayla geliyor Lance ve o hepimizin bildiği ikonik sahne geliyor. Bagajdan silahları aldığımız sahne. Diaz kameralarda ona saldırdığımızı fark ediyor. Tabii ki eli armut toplamayacak. Önce malikanenin dışındaki adamlarla çatışarak ilerliyoruz. Ve arka kapıdan içeri giriyoruz. İçeri girdiğimizde bizi elemanlar karşılıyor. Koridorun sonuna vardığımızda Diaz odasında elinde silahla çıkıyor. Seni öldüreceğim deyip içeri geri kaçması bir alıyor. Peşinden gittiğimde masanın arkasına saklanmış şekilde buluyoruz. Uzaktan kafasına ateş edip fişi çekiyorum. Ama ne hikmetse ölmüyor ve odadan sürünerek çıkarken sizi aptal yavşaklar diye bağırarak geliyor. Adam ölüyor, hala düşündüğü şey ise evi. Bize güvendiğini ve asil üye yapabileceğini söylerken iyi geceler Diaz diyerek bu sefer gerçekten işini bitiriyoruz. Ev ziyaretine dostlarımızın geleceğini öğrenince üstümü başımı değiştirip onları karşılıyorum. Bizim avukat havalara girmiş. Evi yeniden dekor etmenin peşindeyken Tommy sen avukatımsın, iç mimarım değil diyerek tersliyor. Daha sonra şehri ele geçirmenin vakti geldi diyor. Lance ise bölgeyi ele geçirmeye başlamalıyız. Yeni playboy olduğumuzu bildirelim diyor. Ayak işlerini yaptığımız inşaatçı abi ise ihtiyacın olan yasal bir paravan gayrimenkul diyerek tavsiye veriyor. Lance ise kaba kuvvet kullanmalıyız yoksa bu kadar emek çöpe gider, soğuk su içeriz diyor. Yerel işletmeler çoktan Diaz'ın öldüğünü öğrenip koruma parası vermeyi reddetmeye başlamışlar. Mal avukat ise yine saçma bir şekilde rüşvetçilik yapalım diyerek Tommy'yi sinirlendiriyor. Size onları nasıl koruyacağımı göstereceğim diyerek Tommy yola çıkıyor. AVM'ye gittiğimizde tüm dükkanların camlarını aşağı indiriyoruz. Tabii ki peşimize polis takılıyor ama çok da dert değil. Artık tam da bu noktadan sonra mülk satın alıp görevlerini yapma işleri başlıyor. Cam indirme görevini yaptıktan sonra bir telefon geliyor. Konuşmayı yine olduğu gibi aktarıyorum size.
Why don't you
Us a visit. You know it makes sense, don't ya? See you later.
Kısa zaten. Diaz olayından sonra Albay Cortez ne diyecek diye yanına bir uğruyorum. Ama sanırım Diaz'dan haberi yok. Acele şekilde gitmesi gerekiyormuş. Fransızlar füze teknolojisini geri istiyormuş. Eski bölümleri izleyenler bilir. İşte olaylardan sonra daha güvenli limanlar bulmasının zamanı gelmiş. Kaçmasının en güvenli yolu ise gemisiyle gitmekmiş. Tommy ise yardım etmek için bir silah lazım diyor ve albay bizi şımartarak sen 10 silah edersin diyor. Buradan sonrası albayı korumak. Üzerimize gelen düşmanları bir bir indiriyoruz. Adamlar albay o kadar çok istiyor ki koskoca denizi bile gemilerle bloklamışlar. Üzerimize gelen helikopteri patlatıp bloklanan yolu açtıktan sonra albay açık denize ulaşmadan bizden ayrılmalısın diyerek kişisel teknesini bize veriyor. Ve koruduğumuz için minnettarlık göstergesi olsun diyor. Son bir istek olarak kızı Mercedes'e göz kulak olmamızı istiyor ve vedalaşıyoruz. Eve gittiğimizde eski dostumuz Sonny arayarak bize şunları söylüyor.
Sonny, we're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Konuşmayı yaptıktan sonra Lance'in yanına gidiyorum. Bir bar ödemeyi reddediyormuş. Yerel haydut çetesi tarafından korunduklarını sanıyorlarmış ama sorun yok, Lance halledermiş. Tommy ise sinirlenerek sen bunu halletme mi diyorsun diyerek çıkışıyor. Yanına iki adam alıp Tommy işe koyuluyor. Mekanın kapısındaki korumaları öldürüp bar sahibinin koruma parası ödemesi için ikna edici bir konuşma yapıyoruz. Bar sahibi korumaların yerini söyleyerek kendi aranızda halledin diyor. Seninle sonra görüşürüz diyerek BDP güvenlik korumalarını indirmek için yola çıkıyoruz. Mekanlarına gidip hepsini indirdikten sonra ikisinin kaçtığını görüyoruz. Kaçanları da halledince bu işi de çözmüş oluyoruz. Lance tekrar bizi arayarak gençlerin yanında ona üst perdeden konuştuğumuz için rahatsızlığını dile getiriyor. Tommy ise hata yapıyorsun deyince Lance ben sen ayakçın getir götürücün değilim diye karşılık verince Tommy sıçıp batırmazsan sorun yok. Eğer ben de sıçıp batırırsam sen de beni haşla diyerek gönlünü almaya çalışıyor. Lance sakinleşmeyerek ben sana her şeyi yaptım. Bana salakmışın gibi davranıyorsun. Yapma diye bağırıyor. Tommy ise sakinleştirmek için sana kazık atmam, sırtından bıçaklamam, sakin ol diyerek teselli ediyor. Ama Lance efendi daha fazla dayanamayacağım diyor. Tommy ise sakin ol, uyarıyorum, sonra konuşuruz diyerek kapatıyor. Sanırım ikilinin arası buradan sonra açılmaya başlayacak gibi. Mafya işlerine biraz ara verip tırcı abimin yanına uğruyorum. Kafeye büyük bir sıkıntı var baba diye sendeleyerek giriyor. Birileri bununla uğraşmış. Onları ortadan kaldırmak için biraz destek istiyor. Güzel araba sürdüğümüz için benim yine sürmemi istiyor ve adamlarımızı oraya götür. Benimle uğraşırlarsa şehirdeki en büyük çocukla uğraşırlar demektir diye yırtınıyor. Ulan o kadar büyüksen sen de gelsene, dallama. Neyse, adamlarını alıp belirtilen fabrikamsı yere gidiyoruz. İçerisi zibil gibi adam kaynıyor. Üstelik keskin nişancı da var. Hepsini bir şekilde temizledikten sonra içerisinde pis mallar olan kamyonları alıp Robina yani tırcı abimizin kafesine götürüyoruz. Böylelikle bugünkü son görevimizi yapmış bulunuyoruz ve bu kadar yoğun aksiyon üzerine malikaneme gidiyorum. Ben dinlenirken sizler eğer video hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.